Fil zil fil fil zil zil fil zil. <laughs> Dil fil zil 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 fil zil zil. Pil zil li dil di, zil fil. <laughs> Ee, pil dil dil fil zil dil dil pil. Yatak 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 kabak kabak yatak yatak. Tarak yatak yatak ay. <laughs> Tarak ee, yatak tabak yatak tarak tarak ee, kabak. <laughs> Ee, yatak. Oha, bu çok zor. Dur. Şeker fener şeker lastik bir şey bir şey. Lastik asker şeker fener fener asker şeker asker e, em, çok zordu arkadaşlar. Denemizin, denemenize tavsiye ederim. Ve bay bay.